Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle War Robot oynuyoruz. Yanımda Ata ve Ayşegül var.
Ya Ugunez akmadı.
Neyse.
Bu ne demek bilmiyorum ama neyse.
Ugunez akmadı.
Ne?
Ugunez akmadı.
Arkadaşlar şu an Ata sessiz ol.
Ugunez akmadı.
Atalay, Atalay.
Çok bağırma videoda.
Ay telefon. Ay vurma. Bir dakika. Lan bir dur.
Vur bana.
Atalay gel şuraya çıkak da şu abine vurak.
O ya yuha.
Evet arkadaşlar, bugün Ayşegül'le ve Atalay'la vs atıyoruz.
Vey.
Yemin ederim.
You did it.
Atalay vallahi beni uçuruyor. Zıplatıyor şeyinden. Robotuyla. Her dakika. Ya bir dakika oyun kasıyor bir dur.
<laughs>
Ya vurulmuyor, ben şunun yanına gideceğim. Gel Atalay.
İşte uzaktan
Havada vurayım. Yeah.
işte
Piu.
onyay uzaktan değil. Uzaktan ayarsan uzaktan çıkar ve
Ata biraz sessiz ol.
Atalay ne diyor hiçbir şey anlamadım.
Ya sesi videoda fazla geliyor ama Ata çok bağırma öyle. Ya sıkmayın siz de, sıkmayın sıkmayın. La durdu.
Ya yuha.
Ege niye vs atıyoruz o zaman? Ne yapak başka?
Oha.
Ne?
Oha yani.
Ya öylesine diyorum,
Ya bu
Ya
alışkanlık olmuş.
bir ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya.
Bu arada Minecraft serileri gelecek diyoruz ama gelmiyor, ama gelecek.
Evet.
vur şu anda var robot olarak ayrı.
Oğlum,
Yeah. Boom.
Atalay aşağı düştüm.
<laughs>
Atalay ne yaptın ya? Atalay da.
şu an kimse kazanamayacak gibi.
Evet, birileri saklandığı için.
<laughs>
Acep kim?
Ege bizi ödeyemez ki.
O sırada Atalay'ı öldüren ben.
Bak.
Delili. Atalay vur vur.
Ya ama Atalay'a güçlü robot aldım ben. Allah! Ben yenilemeyeceğim. Elektrik açıl.
Can yenilemek yok. Can yenilemek yok. Birincisi benim can şeyim bitti. İkincisi Atalay'da da sanırım yok. Üçüncüsü Ege sende olduğu için sen de can yenileme.
Ya ama
He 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 he.
Ya ne yaptın ama ya.
can yerine. Ya Ayşegül çok konuşma.
Hi guys.
Yeah.
Hayır.
Gelemiyorsunuz mu he? Gelemiyorsunuz mu he? Dur geliyorum.
Ya bak kaldı.
Ayşegül Ayşegül yalnız
Hı.
Bu Ege'nin kalkanıyor Batu yani.
Vallahi mı?
İki tane can var.
İki tane.
İki tane can var.
İkisinin de canı çok az.
Evet, o kalkan yazar kalkanın bitti. Ya!
He, Atayı öldürdüm, sıra Ayşegül'de.
Sal beni sal.
Görüyor ya.
Abi, Allah özelliği basamadım.
Sal beni sal. Ya Ege ya can yenilemiyor. Yenilemiyor. Kafa gitti Ege bende kafa.
Kafana atlıyorum.
Vurma abi vurma Allah rızası için vurmayın.
Vay. Allah dur. Merhaba.
Ben geldim ki.
No.
Oğlum ben geldim ben. Ege senin kalkanın.
Ama hala beni öldürme şansı var.
Ege senin.
Bekle Ege bekle sen yine de arkanı öyle de inadına kalınırsa onu yine de kontrol et.
Ataya Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya bak ben bunun hep ışınlandığında donuyor ya bu tablet vurduğumda. Denk de getiremiyorum donduğunda.
Ya of.
Ya bu da donuyor. Şey de donuyor.
Ya bas şu özelliği, bas ya.
Ege sende niye donmuyor?
Heh, bastı. Oh.
Abi vurma abi, abi vurma Allah rızası için. Ya zaten kasıyor bir dur ya.
Bende kasma yok.
Hi guys.
Ya bir de tekrar ışınlanması yok mu? Da niye ışınlanıyorsun? Gerek var mı?
<laughs> Ben ki.
Var.
<laughs> Var diyor.
Öldün mü lan sen ölmüş.
Evet.
Tamam iyi kaçak.
O kalkan niye batırdı?
Lan gel lan.
O an.
Atalay gel de vur şuna gel. Atalay nerede lan?
Atanın canı fazla ata.
Heh. Ya benim zaten şeyim de yok.
Ata bak git, asit atarım. Aa.
Neyse ben son canlarımla şurada ışınlanayım bari.
Ya bunun canı full.
Lan şey zaten tek atıyorum. Tek atmıyorsun da.
Ya Ege tek atacağını ben de biliyorum ya.
Niye ışınlanıyorsun?
Ay aa! Yanlışlıkla kart oldu. Aa! Yanlışlıkla Satellite'a bastım. Hayır. Olamaz. Bunu sona saklayacaktım.
Bu benim için kötü. Şimdi ben
Ege çok yakın.
Atalay öldü.
ya mecbur sana koşturacağım. <laughs> Atalay da C'den bastırırsa bari şuradan şöyle roketler atayım.
Ege, ay Atalay gel arkamdan.
Ya ben de yedim.
Vay! Piş.
Ben sadece kayıyorum.
I am coming.
Ben de yedim oğlum.
Allah.
Görüyor bu ya.
Gidemiyor, gidemiyor. Ya oyun bug'da kaldı. Şuraya yürümüyor. Yürüsene. Yürüdüm. Hı. Ama tabii geç oldu artık. Artık yürü yürü yürü.
I'm a dead.
I'm not ne?
I'm dead.
Atalay niye oraya ışınlan? O Atalay niye taşlar çalıyorsun? Atalay.
Ege arkamda, Ege arkamda.
Yapma Ege, sıkma zaten, bekle.
Ya ne yapayım, ben de yedim. Görüyor musun?
Allah, öldüm.
Ege bir git ya.
Merhaba gençlik.
Ne?
Hayır Atalay neden? Neden? Aha o da taş aldı. Neyse benim daha fazla şeyim.
He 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 he.
Ama benim canım full.
Hadi sık sık Atalay sık.
Lan bir git oto.
Hayır. Atalay geliyorum, bekle beni.
Ya biliyordum C'ye geleceğini. Şunu aç. Şunu da aç. Sık. Allah sıkmıyor, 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 sıktı, sıktı. Allah lan, Allah, öldüm. I'm dead.
Aferin Atalay. Atalay kaç canın var?
Çok 3.
Evet arkadaşlar, bu eli kaybettik. Ama diğer el kazanacağız.
Hayır.
Kazanacağım.
Hayır. Çıkıyor.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Kaç tane?
Yine seni Oha!
Arkadaşlar
Yatamadım.
Ata orada Ayşegül'ü herhalde zıplatıyor. Arkadaşlar şimdi yani şu alttaki robotları almak yasak. Çünkü hile gibi bir şey olur. Çünkü onlar çok güçlü. Yani çok o kadar fazla güçlü.
Niye ben onlardan aldım.
Bakalım.
La şaka şaka almadım la şaka.
Bu arada aldıysan gerçekten kötü olur.
Ege görmüyor mu işte ya gidip
<laughs> Her dakika ata geliyor seni zıplatıyor.
Ege.
Ne yapayım, zıplatmak istiyor canım.
Birazcık da siz gelin ya, ben geliyorum anca.
Ege orada savaş için hazırlanırken biz Atalay'la birbirimizi zıplatıyoruz.
Yok, ata seni zıplatıyor, senin zıplaman yok. Senin zıplayan robotunu aldık ya.
Whee!
Atalay niye beni zıplatmadı?
Tamam, ata gitti ya. <laughs> Şimdi ben seni canını biraz azaltayım. Kalkan bitti, kaç. <laughs> Run.
Ege sana yakın açıldı.
Yo. Ata neyin kafasını yaşıyorsun?
Ege bak burada gözüküyor.
Ege bir şey söyleyeceğim. Atalay at kafasını yaşıyor.
Hayır.
Ya niye gülüyorsun?
La yavaş <laughs> ya. Atka. Atka.
Ya ben gelene kadar zaten yaşlandım ya. Sensin.
La sıkma yavaş al, kırdın kırdın. Al. Ben sağa basma dedim ata.
Basma dedim ben.
Oha can yeniliyor. Can yeniliyor, can yeniliyor.
Atalay sen yakından mısın ki adama yakından vurmaya çalışıyorsun?
Efekti var. La sen mi geldin? Kalkanı aç. Vuramaz mı?
No.
Ben bir kaçayım yavaştan. Çünkü Ayşegül'ü öldüremem daha.
Ege ne yapayım hayattaki robotlar çok güzel. Birazcık
Ata alma ama.
Abi vurma abi.
Ege güçlü ama sana çok az vuruyor.
Atalay gel de vur. Atalay nerede? Atalay'ı öldürmüş.
Öldüm ama yeniden doğdum.
Gel kafama mı atlayacaksın?
Evet.
Sana da özelliği basayım da gör.
Kafama.
Dibimde kalmış. Ben bir kaçayım, çok canım gidiyor.
Allah şuradan da sıkıyorlar.
Hayır.
Kalkan aç.
Ya kalkan açma abi. Kalkan olmaz.
Ayşegül oynayan ben. I'm a dead.
<laughs> Hadi bay bay Ege. <laughs>
Merhaba Ayşegül. You is dead.
Vurma!
<laughs>
Daha yeni canımı ağ gitti ağ. İki tane ağ vardı. Neredesin lan? Allah'ım yarabbim astağfirullah.
Kanamadan öleceğim.
Sal beni sal.
Kanamadan ölmedim.
Sal.
Neyse bunlar seni öldürür.
Lan ben nasıl açtım ya? B'ye geliyorum Atalay dur. Ay B.
Ya. Ata çok vuruyor ya.
Atalay vurma ama
Ayşegül ışınlanan robotunu mu almış?
öyle bir oynar.
Yok. Allah. Arkadaşlar bu arada can yenileyemiyorum. Ata bir sessiz ol ya. Ata is dead.
La Atalay gitti.
La mermim yokmuş ya. Mermim var diye sıktım.
Ayşegül bir vurma.
Is dead. Is dead.
Ege, Ege, Ege Tiger'ını seçme daha.
Şu an Ege'nin yerindeyiz, hemen kaçmamız lazım.
Ege Tiger'ını seçme. Bizim Tiger.
Atalay Taytlarını alma. Atalay Taytlarını alma ve benim yanıma gel.
Ya zaten Tiger açılmadı. Ha şimdi açıldı.
Ya. Yalnız ben öleceğim gene ya. Niye böyle kafama göre daldım?
Maşallah Atalay herkesi kesip gönderiyor.
Evet.
Ne aldı lan o?
Aa, ata bakıyor.
Aa, aa.
Ya Taytlar'ı bu ne lan? Taytlar yok.
Yok değilmiş. Ben 2 saattir tight alacağım.
Allah gidemiyorum.
Ayşegül bir sussana.
Ya.
Ya Ayşegül sussana.
Piu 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 piu.
Atalay.
Allah ya, Ataya odaklanmaktan sana sıkamıyorum. Piu.
Ah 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 ah.
<laughs> Ya. Aha şimdi sana odaklandım. Geliyorum.
Hayır. Bir dakika, ben birazcık daha şu tarafa doğru gideyim.
Gel buraya.
Allah.
Ya vuran yok ya?
Sen abini tehdit mi
Duvar niye yüksek?
Öleceğim.
ediyorsun? Ha ha ha.
Piu. Ben kaç. <laughs> Kaçmak. Piu. Piu. Oha oha aha aha.
Tamam Atalay aynen öyle vur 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 vur.
Uyum uyum uyum.
Piu. La silah fırlamıyor.
Ya bak. Ya ben o tarafa gidene kadar zaten yaşlanıyorum ya. Benim robot çok yavaş.
Ay ya.
Ege ya.
E başka robot kalmadı.
Ege Atalay tight light'ını al.
Ne yapmamı bekliyordun?
Tight light. Tight light.
Gel buraya.
Atalay tight light'ını al.
Ya zaten aldım zaten.
Ne aldın?
Uzaktan diyor.
Hadi lan şimdi yapıyor, yapabilirsen yapayım.
Yalnız süreyi oynarsan kazanırım. Şuraya geçeyim.
Ege git süreye oynama abi ya.
Oya.
Ya oraya saklanma ya. Korkak mısın?
Evet.
Allah.
Adam gibi savaşamıyorum.
Oha benim çizginin içine alacak.
Şu an Ayşegül'e sıkıyorum.
Heh.
Çok iyi. Lan bitti bitti bitti. Mermim bitti.
Ege sen dayak yiyeceksin ya.
Atalay.
Alan açamadım. Sıkmayın artık. Ayşegül dibime girmeyi bırak.
Sıkacağım.
Atalaymış o. <laughs> Şu an herkes tight like run. Bip bip bip. Ya yanıma geldiniz aldınız ya. Dur Atay'ı alırsam seni de belki alabilirim. Atay'ı aldım. Hadi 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 Merve.
Başka yabatım var ama.
Ya Merve'ye başlarım ya.
Ege ne yapayım? Nerede bir...
Lan hayır.
Bay bay.
Ay, hadi hadi açtım. Allah. La sıkmıyor sıkmıyor sıkmıyor, sıksana.
Ayşegül sık sık sık.
La sıksana.
Ayşegül.
Hayır. Ya ata ya sıkmadı.
Yeah!
Daha robotun var mı lan?
Yeah!
Yok.
Lan var mı?
Yok.
Yeah!
Oh.
Siz beni de.
Wee.
Wee.
Ege yeter.
Ege gidip de o şey aşağıdaki robotları almamışındır.
<laughs> Aymadı, aymadı.
Hayır almadım.
Aymadı. Ama bak şu an uçan hani uçuyor ya. Uçunca kalkanı geliyor, sonra da bizi ödüyor diye.
Hı. Onu mu almış?
Evet. Ama
Ya ama ata bakıyor olmaz ki.
evet.
E ne yapak Ege? Atalay dibinde yani. Ne yapsın başka türlü?
<laughs>
Öyle.
Ege ben bunu biliyordum ha. Yani ki ya Ege 2 dakikada sıkma ya. Gidiyorum <laughs> diye sıkıyorum. O zaman ben senin evine gideyim mi? Evini yok edeceğim. Hacık yapacağım. Hay guş, hay guş, hay guş, hay guş. Ege evini parça pinçik edeceğim. Parça pinçik.
Evet, bu Ege'nin yaklaşmasıysa uçma şeyi açıldı. Ege şu anda korkak korkak oynuyor dediğim gibi.
Ya Ugunezak yapıyor Ege ya. Ege Ugunezak yapıyor. Ben biliyorum Ugunezak yapıyor. Ege ben geçiyor bak sana ne.
Mermi.
Baya ben söylüyorum sana. Ege ben çok uyuyorum. Ya hucuk yaparak öldüm ya. Ya hucuk yaparak öldüm. Ege ben senin arkandayım. Beni görmüyor biri. <laughs> Oğlum sen bizi delirttin oğlum, delirttin. Canın çok azsa ne yapayım? Uçman atıysa hacık pucuk yapayım.
Ege şu an hiç nasıl diyeyim, ses vermiyor çünkü sinirlendi tabii ki. Ve uçmasını açana kadar orada saklanıyor.
Oğlum sen şimdi delirttin. Adamı delirttin oğlum.
Şimdi delirtti ama Atalay yani şimdi delirtti, şimdi delirttim, bir türlü delirtemedi seni.
Oğlum sen... Ya
Ya Ege kaçıncı şey,
şu Ege var ya, şu Ege var ya. O delirtti beni.
Ege bir şey söyle. Ya Atalay bir dur. Vallahi Dur. Gel yanıma çocuğum. Neredesin?
Ben şu an şeydeyim. Zaten beni görüyorsun. Ben şu köşedeyim, bak buradayım. Hani mavi
Ege harikulade yani. Sen oraya gidiyorsun, saklanıyorsun, sonra vuruyorsun, kalkanın açılıyor falan. Yani biz nasıl kazanmamızı bekliyorsun? Ben onu anlamıyorum senden. Sen o köşeye gittiğinde ben zaten gelene kadar senin her şeyin açılıyor çocuğum. Bir bok yapamıyorum çocuk.
Ege, benim saçım çok az. Sana söyleyeyim. O kadar da değil. Birazcık az. Oy. Sen değildin Ege bana. Değiştim. Bayağı bir değiştim.
Atalay daha ne kadar delisin. Sen iki kere öldün artık deli ol da şu deliliğini kullan artık. Vallahi ben bıktım ya. Ya ben bu çocuğa niye ışınlanamıyorum ya?
Çünkü ha buradasın.
Tamam gelsin gelsin şimdi uçmasını hazırladı ya. Hemen gelsin şimdi. Uç Ege. Uç çocuk. Ne bekliyorsun?
Ege sen beni delirttin ha.
Ege, ay Atalay sen deli olmamışsın. Ben deli oldum.
Ama sen beni iyice delirtmedin ama. Ama sen gününü göreceksin oğlum. Yani Kahire'yi aldım. Kahire çok iyi. O kadar çok değil ama. Ya niye ben buradan çıkamadım? Bu uzaktan mı? Ege bu uzaktan mı? Bilmiyorum dedi. Ege konuşsana.
Evet Ege şu an saniye yok.
Ya.
Uzun zaman
Ege sen malsındır.
Ata öyle olur mu?
öyle deme.
Bir şaka yaptım. Öyle diyor mu?
Öyle deme.
Oğlum sen kime diyorsun? Ya Ege bir dur da ben kahvemi izleyeyim ya. Kahvemi izleyeceğim. Ege dur da kahvemi izleyeyim bari.
Dedim.
Aa bak beni bekliyordu işte. Burada bari öleyim.
Ben seni öldürüyorum Ege. Sen beni dövüşsün. Allah. Of! Ayşegül senin kalkanın şey diyecektim de bir şey gitti ya. Ya aga be öleceksin. Ayşegül öleceksin. Başka bir botun var mı?
Tabii ki de var.
Yes be. O zaman ay. Ha. Oyun bizi teklif ediyorum yani. Ya yuha adamlar çok vuruyor. Ege.
Ege saniyeyi oynayarak kazanamazsın.
Ege.
Kazanırım. Hatta kazanıyorum.
Ege bir şey söyleyeceğim. Uçarken zaten saniye
Aslanım benim be. Benim aslanım.
zaten 2 saattir uçuyorsun. Sonrasında gidiyorsun bizden uzak yere, orada uçmanın şeyini bekliyorsun.
Taktik.
Açılmasını bekliyorsun. Ben zaten oraya gidene kadar sen iki kere uçmuş oluyorsun.
Taktik. Siz de yapın.
Bak ben sadece açarım.
Siz onu yapın. Ege benim de param olsaydı ben de alırdım çocuğum.
Parayla alınmıyor ki.
Neyse alınıyorsa Ege. Sen neyle aldıysan ben de onunla alacağım.
Ege nasıl canım gitmiyor?
Vurmuyorsun Atalay çünkü.
Ya ay çizgiyi açtım. Ben senin şeyini çağırdım Ayşegül.
Bir sen attı.
Mantıklı. Ya Ege hile yapıyor. Bak o evet ya. O çok sıkıntılı bir robot. Ege oyuna dedi ki abi bana süper yerde yatan robot yükler misin bu oyuna dedi, sonra da yükledi. Şuna bak. Ege galiba deli gibi bir şey.
Şu an Ayşegül ve Ata çıldırdı. İkisi de tight kaldı.
Hayır Ege, çıldırmıyorum.
Deliriyorsun.
Niyetten deli hadi yaptım.
Delirmiyorum. Ege umurumda şu anda hiçbir şekilde değil. Ben seni iki kere yenmişim. Sen sadece beni bir kere yenmişsin.
Ege dur bir ya.
Benim değil.
Ha ha ha.
Ben senden daha fazla yendim.
Ya bu beni baga girdi.
Tamam. Tamam ama bunun altın oyunu olduğunu bilmiyorsun.
Ege yuha. Ya Ege ha.
Altın oyunu.
Ege ama hile yapıyorsun ya. Ege hile.
Atalay öldürdü zaten adamı. Ne diyorsun?
Ama Ege hile. Bak bak bak. Ege dur bir ya.
18 saniye kaldı arkadaşlar. Bu videonun sonunu şimdi getiriyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Altın oyunu ben yendiğim için berabere kaldık.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey
Ya.
altın
Ya bu ne? Ya bu ya.
Atalay bir dur dur bir dur. Bir dur. İki kere.
Şunu.
Atalay delir. İstediğin kadar delir tamam mı? Bir dur.
Oyun bitti, <laughs> sıkıntı orada.
<laughs> Ege bir şey söyleyeceğim. Atalay bir iki dakika sus Allah'ını seveyim. Gözünün yağını yiyeyim çocuğum. <laughs> Ege bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ege bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Altın oyun yani çok saçmaydı. Çünkü aynı robottaydık, aynı şeyde oynadık. Yani bir fark var mı? Hayır. Sadece saklanarak oynamak çok saçmaydı ki ben zaten oraya gelene kadar 2 dakika geçiyor ve ben orada zaten zırt alıyorum, tamam mı?
Taktik. Taktik. Siz de yapın taktiğinizi.
Ay taktik. Ege bir şey söyleyeceğim. Uçanım mı var? Işınlanan var mı? Işınlanan var. Geliyorum senin yanına. İki sıkıyorum tablet bildiğin ölüyor yani.
<laughs>
Bir tane iki tane sıkıyorum tablet gitmiş o ara.
Neyse arkadaşlar, berabere kaldık. Ve arkadaşlar yeni robotlarımızı bir dakika.
Hayır kalmadı kalmadı. Ben seni iki kere yendim kardeşim. Sen ne diyorsun? Altın oyunmuş.
Ama altın oyunu istedi.
Kardeşim, kardeşim ne robotlar ne silahlar ne başka bir şey değişti. Sadece map'te bir değişiklik var. Herkes aynı şekilde oynadı.
Ay.
Hayır.
<laughs> Ay. Ata yapma. Neyse. Evet arkadaşlar, yeni robotlarımız açıldı. Yeni robot... Bir dakika Ata.
Evet bayağı bir robot açıldı arkadaşlar.
Yeni robotlarımızı uğurlamak.
Altın bölümü geçtiğimiz için dünyadaki en büyük robot açıldı. Çok mutluyuz şu anda.
Evet. Ve Ayşegül'ü sessize alıyorum.
Ya kim arıyor ya bu saatte?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtmek istiyorsanız.
Ege, Ege, Ege bir şey söyleyeceğim. Ege bir şey söyleyeceğim. Allah için eskiki videolarına dön. Git Minecraft çek. Vallahi beni burada gebertme.
He, tamam çekeceğim. Ata orada ağlıyor. <laughs>
Ulan zaten kanalının yarısından fazlası var robotla geçti. Ölüyoruz. Biraz Minecraft falan çek kardeşim.
Tamam çekerim.
Başka oyunlar falan çek.
Neyse evet arkadaşlar.
Yarın olur. Bir de Ege bir şey söyleyeceğim.
Bu eli ben yendim. Yani çok efsane geçti. Ayşe sessiz ol.
Bayağı efsaneydi. İki kere biz yendik aslında ama neyse.
Ama atın oyunu ata istedi şimdi. Ataya ayıp olur.
Eteyim. Yahu çocuk zaten anca sıkabiliyor. Ne diyorsun ya sen?
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Söyleyeceğiniz bir şeyler var mı arkadaşlar?
<laughs> Hayır. Kapa.
O zaman bay bay.